Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün farklı bir yerdeyiz arkadaşlar. Bacanağımın evindeyiz. Size buraları göstermek istedim. Buradaki yaşam tarzına şahit olun istedim. Ben bacanağımın buradaki evini çok seviyorum. Bahçesi çok güzel. Burada yaptığımız şeyleri size göstermek istiyorum. Şöyle bir genel amaçlı bakalım. Arkadaşlar burada ilk eserlerimiz olan beşiğimiz, oturma koltuğumuz. Şurada veranda tarzı yaptığımız yerler var. Onları göstereyim size. Usta nerede oldun diyorsanız burada oldum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İşte usta olduğum yerler burası. Gerçekten şirin ama şirin bir yer. Çok güzel. Şunlar kolonya ağacı arkadaşlar. Gece olduğunda çok güzel kokuyorlar. Burada beşiğin üzerinde Yasemin çiçeği var. Burada da akşam felaket bir Yasemin çiçeği kokusu oluyor. Buram buram kokuyor. Burası normal bir prefabrik bir evde. Sonradan her zamanki gibi ellerimizi kollarımızı sıvadık. Buraya ahşap lambriden giydirmeler yaptık. Burada zamzalak ağacından yaptığımız dekoratif avizemiz var. Şöyle bir bakın. Gerçekten insan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yok. Mükemmel duruyor. Şunlara bakın. Tıpkı internetten sipariş verip de buraya takmışsın gibi bir görüntüsü var. Ama bunların hepsi el emeği, göz nuru. Buradaki her yere ahşap giydirme yaptık. Lambriden, çamdan. Mesela buradaki direklerin hepsi normalde profil. Ama biz eski atıl durumda olan çamları zımparaladık, vernikledik ve demirin üzerine giydirme yaptık. Böylelikle ahşap bir görünüm elde ettik. Çok güzel durdu.
Sizin de böyle sevmediğiniz profiller varsa verandanızda falan böyle giydirmeler yapabilirsiniz. Bakın, çiçekleri koymak için buraya yine çam ağacından, lambriden çiçeklik yaptık. Elimizdeki malzemeleri bu şekilde değerlendirdik. Bakın. Resmen ahşap ev oldu. Eğer Arap buradaysa size Arap'ı göstermek istiyorum. Çok akıllı, kocaman mı kocaman büyük bir köpeğimiz var burada. Arap gel. Gel. Sen ne kadar akıllı bir şeysin. Kocamansın ama çok akıllısın maşallah sen. Değil mi? Gel. Gel Arap gel. Siz var ya siz. Bir tanesiniz. Bir tane bir tane. Gel. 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 Arkadaşlar bunların görüntüsüne aldanmayın. Çok tatlı köpekler. Kimseye zararı dokunmayan, kendi halinde şirin mi şirin köpekler bunlar. Arap! Arap! Arap geldi. Sen var ya sen. Bir tanesin. Arkadaşlar ben size bunu nasıl göstermeyeyim ya. Göstermesem olmazdı. Bakın ağza bakın. Ha. <laughs> Aha. Leo gel. Leo gel. Gel. Gel Leo. Çatal burun bu işte. Gel kuzum. Gel kuzum gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel babaya sevdir hadi kendini. Çiçeklerimizi de sulayalım.
Gel.
Ne yapıyorsun canım?
Vallahi ne yapayım canım ya. Ömrümüz çürüdü bu evde ya. Burada bak şurayı göster. Demir bir kargas vardı. Buradaki bahçe kapısının önündeydi. Engel oluyordu. Biz de bunu kaydırdık. Bahçe kapısının yan tarafını aldık. Burada da eskiden göster bak.
Bir saniye.
Burada da önceden kümesler falan varmış. Şimdi sistem değiştiği için, burası bahçe kapısı olduğu için bu kümes iptal oldu. Demiri kaydırdıktan sonra bu piriketleri kırıp girişin çıkışın daha rahat olmasını sağlayacağız. Yani ömrüm çürüdü diyorum ama şaka yapıyorum. Severek yapıyoruz. Tabii. Uğraşıyoruz işte. Bakarsan, bağa bakmazsan daha. Evet. Çok şükür. İlk halini görmüşler miydi canım?
Evet.
Bitti. Tertemiz oldu. Artık giriş çıkış çok rahat, güzel olacak. Bir engel olmayacak. Akşam karanlıkta rahatlıkla geçebilecekler. İsterse arabasını da park edebilecek. Sevgili bacanağım. <laughs> Oldu. Göster, detaylı göster. Şuna da bak, şunu da göster. Alın teri. He?
Sırılsıklam.
Bitti.